Günaydın dostlar, merhaba. Ee, en son videomda stapelialarla ilgili, leş kaktüsleriyle ilgili e, kısa deneyimlerimi paylaşmıştım. E, fakat çok fazla soru geldi ve bir konuya hiç değinmediğimi fark ettim. Ee, sanırım algımda yok, yani çok umurumda değil e, ya da hani çok önemsemediğim bir konu olduğu için herhalde bahsetmedim. E, fakat bahsetmem gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü e, çok fazla bu konuyla ilgili yanlışlar var. E, bu leş kaktüslerimizin kokularıyla ilgili e, bahsetmek istiyorum. E, öncelikle e, leş kaktüsü e, ismi çok hoş bir isim değil. E, fakat halk arasında kokusundan dolayı böyle söylenmiş. E, evet, kokusu var ama hepsinde değil. Yani aa, bu kokar, şu kokar, bu kokar değil arkadaşlar. Bakın, aslında sadece bu türü kocaman koyu bordo açan, aslında birçoğumuzda var biliyoruz. Hani kocaman ve koyu bordo açıyor. Gerçekten kötü kokuyor. Çürümüş et kokusu gibi bir kokusu var. Bunun sebebi bitki kendisine arıları çekerek tozlaşma yapıyor ve tohum oluşturmaya çalışıyor. Ve bir de bu polis rozeti dediğimiz Orbea'da koku var ama çok daha hafif. Aslında en çok kokan tür, açmadığı için gösteremiyorum ama hepiniz biliyorsunuz. Koyu bordo açan e, tür. Sadece aslında bunda yoğun bir koku var. Tabii ki birkaç türde de yoğun kokular var ama en baskın olanını söylüyorum. E, fakat hepsinde koku yok arkadaşlar. Yani aa, terasta hepsi çiçek açtı, her yer leş gibi kokuyor diye bir şey yok. Kesinlikle mesela bu e, Orbea Variegata Pink'te asla hiçbir koku yok. Penduratam'da arkadaşlar ne kadar e, minnacık ve güzel. Asla koku yok. E, bu da yeni açtı. Asla koku yok. Hiç kokmuyor. Hiç kokmuyor. Yani bunda ilk sabah vakitlerinde hafif bir koku oluyor. Şu anda yine koku yok. İlk açtığında hafiften bir koku oluştu. Yine şu anda koku yok. Yani bütün leşler kokuyor, ben o yüzden büyütmüyorum diyen arkadaşlar yalan söylüyor. Çünkü kokmuyor aslında. Yani sizin e, koku alma duyunuz çok hassassa bilemem. Hani belki benimki o kadar hassas değil. Ama bu yanlışı gerçekten düzeltmek istedim. E, çünkü birçok arkadaşımız da aa çok kokuyor, ben e, bundan büyütmek istemiyorum deyip bu güzellikten bence mahrum kalıyorlar. Çünkü kokusu yok. Zaten dış mekan bitkileri arkadaşlar, yani leş kaktüsleri dış mekanda bakıldığı için iç mekanda zaten çiçek açmayacağı için hiçbir problem yok. Ha, çok güzel kokulu türler istiyorsanız zaten sukulent büyütmeyeceksiniz. Gül alacaksınız. Yasemin alacaksınız. Onları büyüteceksiniz. Yani hani e, Bu türe çok kokuyor demek, böyle sürekli buna dile getirmek, şu çiçeğin güzelliğini görmemek bazen can sıkıntısı yaratıyor bende. Yani bana deseler ki çocuğun kokuyor, evin kokuyor, gerçekten bu kadar zoruma gitmez. Evet var ama insanların abarttığı gibi aa ölüyoruz kokudan, nefes alamıyoruz, böyle bir şey yok. Birkaç türünde, bakın birkaç türünde, yüzlerce türden bahsediyorum. Sadece birkaç türünde hafif bir koku var. Genellikle benim fark ettiğim, e, deneyimlediğim böyle sabah vakitleri yoğun bir koku geliyor. Onun dışında e, kesinlikle kokusunu zaman içerisinde kaybediyor. Mesela bu çiçek sanırım e, dört beş gün oldu açalı, tamamen kokusunu kaybetti. İşte bu iki üç gün oldu. E, şu anda hiç koku yok. İlk gün hafif koku vardı. Ve e, normalde e, bu aslında kokan bir tür ama sanırım bugün dördüncü günü çiçeğinin, gayet de hala güzel duruyor. E, kesinlikle koku algılamıyorum ben. Zaten e, bu e, koleksiyon türlerinde e, ve m, küçük hernialarda kesinlikle koku algılamıyorum. Hani belki ben yanılıyorumdur bilmiyorum ama hiç koku algılamıyorum. O yüzden de demek istediğim e, bütün leş kaktüslerinin çiçekleri kokmaz. Bu bitkinin doğasında kendisini arıları çekmek için, aslında hayatını devam ettirebilmek ve üremek için yaydığı bir koku var. Ve e, bu koku dış mekanda olduğu için aslında bize ulaşabilecek boyutta değil. Onu e, küçük sinekler, böcekler daha yoğunlukla algılıyorlar. Bize ulaşan kısmı, e, bunu da açtığında, işte tabii kokusunu yollayamayacağım ama anlatabilirim. Bunu da açtığında hafif bir e, koku oluşuyor. Bir an yoğunlaşıyor, bir an hafifliyor. Böyle bir durum var. Ama leş kaktüslerinin hepsi kokar, stapeliaların hepsi kokar diye bir şey yok. Çok yoğun kokulu türler var. Fakat bunlar çok az. Ve o da hayatını idame ettirebilmek için aslında o kokuyu yayıyor etrafa, sinekleri çekebilmek için. Dediğim gibi e, bu konuda bazı yanlışlar olduğunu düşünüyorum. Çok güzeller. Yani bin kere koksa, bin kere koksa, her yeri sarsa, ben şu çiçeğin güzelliğini bir kere görebilmek için, Rabbimin mucizesini bir kere görebilmek için mutlaka bunu büyütürdüm. Yani çok ciddiyim. Evinde büyüten arkadaşlar varsa bilemiyorum. Zaten çiçek açmaz, zaten evde sağlıklı büyümez, asla iç mekan bitkisi değil. O yüzden balkonunda, terasında, bahçesinde büyüten dostlarımız da zaten bu kokuyu çok fazla algıladıklarını düşünmüyorum. Ya nasıl bir mucize, nasıl bir güzellik.
Arkadaşlar şu güzelliklere bakın. Ne kadar çıkıyor kamerada bilemiyorum. Ne kadar net bilemiyorum. Gerçekten e, acaba bunları çizmeye çalışsak, yani bir ressam çizmeye çalışsa bu kadar güzel çizebilir mi bilmiyorum. Bu kadar muhteşemler. Bu bahar e, erken açtılar. Normalde ben bunları İzmir'de büyüttüm. İzmir'den getirdim. Ve burada aslında ikinci açışları ama bir sonbahar açmışlardı. Ee, ve e, İzmir'de de genelde e, yaz sonuna doğru ve sonbaharda açıyorlardı. Fakat şu an Aydın Nazilli'deyim ve Mayıs'ın hemen hemen e, ikinci haftasında açmaya başladılar. Çok mutlu oldum. Tabii buranın havası daha temiz, iklimi daha güzel, güneşi daha güzel, nem oranı daha düşük olduğu için sanırım koşullar daha uygun oldu onlar için. Hemen açmaya başladılar. Mucize gibi bitkiler, hayran oluyorum her gördüğümde. Dediğim gibi bazı türlerde hafif kokular var ama asla böyle çok insanı rahatsız edecek boyutta değil. Birçok türde zaten koku yok. Normal, sıradan bir çiçek gibi. O yüzden çok abartan arkadaşlara hani çok <laughs> abartıyorsunuz demek istiyorum. <laughs> Gerçekten çok abartıyorlar. Bilmiyorlar. Aslında hayır. Yok türleri. Yani bir tane koyu bordo türleri var. Bir tane polis rozeti var. Elden ele dağılan türler. Evet, hafif kokuları algılıyorlar. Aa, çok kokuyor, çok kokuyor diyorlar. Fakat diğer türleri mevcut olmadığı için, kendilerinde deneyim yapmadıkları için sadece arkasından çok kokuyor diyorlar. Özellikle bir resim yayınladığımda en çok şöyle geliyor soru. Leş gibi kokuyor, pis gibi kokuyor, aa ne kadar iğrenç gibi yorumlar geliyor. Aslında kızmıyorum. Çünkü bilmiyorlar. Hani bilmedikleri için ve çok kibarca, nazikçe açıklıyorum. Arkadaşlar diyorum, bunlarda koku yok. Asla koku yok. Ben, ben duymuyorum, algılamıyorum. Yani başka birine test ettirmem gerekirse ettiririm herhalde. Çok hafif kokan türler var. Bir ara yoğunlaşabiliyor kokuları ama sonra tekrar o kokuyu bir şekilde yok ediyorlar. Zaten atmosfere karışıyor ve yok oluyor. O yüzden yanlış biliyorsunuz bu konuyu diyorum. Hani şaka yaptığımı falan düşünüyorlar. E, kokmuyor arkadaşlar. Özet ve net, bu kadar e, güzel mucize gibi bitkileri çok arada bazı türlerden gelen hafif kokulardan dolayı büyütmekten vazgeçmeyin. Asla vazgeçmeyin. Çünkü gerçekten şu güzelliği görün. Dokunun, hissedin.
Bunlar e, ya inanılmaz bir duygu veriyor insana. Yani hani e, Rabbimin mucizesi gibi geliyor bana. Çok enteresan geliyor. Bilmiyorum, çok dikkatimi çekiyor. Gerçekten çok güzeller. Şu an bunlar açtı. Biraz daha türlerim var. Onlar da açtıkça zaman içerisinde göstereceğim. Elimden geldiği kadar da kısa bilgiler vermeye ya da unuttuğum bilgileri tekrarlamaya çalışacağım. Yorumlarınızı ve sorularınızı çok önemsiyorum. Hepsine de cevap veriyorum. Ama e, abone olursanız çok sevinirim, destek olursanız. Çok küçük ve mütevazi bir kanal henüz. Çok acemiliklerim var. E, bunları sayenizde düzeltebilirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.